Savunma'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce Çorlu'da tutsak bir halde bulunan avukat Mehmet Pehlivan'a selam gönderiyoruz. Bir an önce tutsaklığından kurtularak mesleğine dönmesini diliyoruz. Bugün bir avukat neden bu kadar çok beklemek zorunda onu konuşacağız. Videoya başlamadan önce Ali yanımda. Ali'yi zaten tanıyorsunuz. Bir de avukat Merve yanımızda. Merve hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii. Ben avukat Merve Karagülle yaklaşık 5 yıldır avukatlık faaliyetini yürütüyorum. Bunun 4 yılında İstanbul gibi zor bir şehirde yürütüyorum. Bu şekilde.
Daha öncesinde neredeydin?
Daha öncesinde stajımı Kocaeli'nde yapmıştım.
Ben de Kocaeli'liyim biliyor musun?
Daha sonra buraya geldim. Ha, öyle mi?
Evet, konuşalım bunu sonra.
<laughs> Tamam.
Evet Ali, bir avukat bütün gün boyunca adliyede ne yapar?
Valla bir avukatın adliyedeki 5 saatinin 4 saati beklemekle geçer. 1 saati de işte duruşmaya girer. İşte kaleme uğrar. O şekilde.
Değiştiriyorum bu arada. 2 dakikası duruşmaya girmekle geçer ve geri kalan 4 saat 58 dakikası duruşmayı beklemekle geçer.
Bazen öyle.
Arkadaşlar biz çok bekliyoruz. Çok bekliyoruz. Herkese, her şeyi avukatlar bekliyor. Şimdi yanımda iki tane üstad var. Çok kıdemli <laughs> insanlar arasındayım. Sözü biraz onlara bırakacağım. En çok ne kadar bekledin Ali?
Valla şöyle herhalde mesleğin üçüncü yılındaydım. Bir talimat dosyası vardı hiç unutmuyorum. Erzurum'dan Asliye Ceza'ya Bakırköy talimatla bağlanacaktı. Saat 10'da başladı. Yani 10'da başlaması gerekiyordu. Ben 5'te girdim duruşmaya. Yani adliye kapanmıştı o sırada. Herkes çıkıp gitmişti. Onda da şöyle bir problem oldu. Duruşmaya girmesem de oluyormuş. Çünkü ne sanık gelmiş ne müşteki gelmiş. Kimse gelmemiş. Bir tek ben ve hakim vardık. Herhalde en yükseği rekoru oydu. Öyle hatırlıyorum.
Merve, sen en çok ne kadar bekledin ve neyi bekledin?
Aa. Ya genelde zaten hukuklar ve cezalarda çok bekleniyor. Benim en çok beklediğim sanırım bir CMK dosyamdı. Onda da bana görev sanırım bir gibi falan gelmişti.
Gece bir mi?
Yok öğlen bir gibi geldi.
Öğlen.
Zaten biliyorsunuz CMK'da ilk önce savcılığa girmemiz gerekiyor. Eğer sulh cezaya giderse sulh cezaya da girmemiz gerekiyor ki zaten ücretlerimiz çok az. Bu ikisine girersek ücret tam alabiliyoruz. Ben de zaten ücretler çok az olduğu için savcılık ifadesine girdim. Sulh cezaya sevk edildi. Onu bekliyorum. Bir de girdim ve aradım. Özellikle çünkü geç olacağını biliyorum. Dedim ki beni alınırken arar mısınız? Tabii dediler. Sonrasında bir saat sonra aradılar beni. Dediler ki alıyoruz. Ben gittim. Yaklaşık 2 gibi gittim. Akşam 10 gibi falan alındı. Ve Alınmış daha doğrusu. Ben 9 gibi artık pes ettim ve dedim ki hani daha fazla bekleyemeyeceğim.
Bu benim aldığım 3 kahve parama değmeyecek.
Evet, yani gerçekten hem yarım ücret parası aldım, bir meslektaşa atamışlar.
<laughs>
O da tanıdık çıktı. Dediler ki sen gittikten yarım saat sonra falan aldılar ve ondan da yarım ücret aldım. Böyle sinir bozucu bir anı maalesef.
Gerçekten kötüymüş.
Ben en çok stajyer avukatken bekledim. Ofisim Beşiktaş'taydı o sıra. Anadolu'da bir sulh hukuk duruşması. İşte klasik o kiraların en yoğun olduğu dönem. Ben de mesela 5'ten sonra bitiyor sanıyordum daha stajyer olduğum için. Hani iki duruşması falandı. Ben 5.30-6 gibi girdim duruşmaya ve gerçekten herkes devam ediyordu. Ona çok şaşırmıştım. Onun dışında sadece mahkeme beklemiyoruz. İcrayı da bekliyoruz. Mesela bir talep atıyoruz. Kapak hesabımı ben bir hafta yapmayan bir yer biliyorum mesela. Gittim artık bir haftanın sonunda. Bana şey dedi, talep attınız mı dedi. Dedim attım ve yapılmadığı için buradayım.
<laughs> Evet.
Şey dedi, yalnız bir hafta olmuş, bir daha talep atın.
<laughs> Bir de yapacağız deyip gönderiyorlar.
Ya neden?
Hiç böyle beklerken de orada sinirini bozuyorlar.
Sıraya aldım avukat hanım. Bir de şey, bizim 3 günümüz var avukat hanım.
Evet.
Evet.
Ona ya abi geldim oraya. Hani gelmeyen adamınkine at mesela
<laughs>
Ama bir de zaten o kadar kurallara uyuyorsan 3 gün içinde yap o zaman yani.
üçüncü günün sonuna.
3 günde de asla yapılmıyor.
Ha, ya hem 3 günde yapılmıyor hem de şöyle bir şey var. Gelmişim oraya, kapak hesabı alacağım, dosyayı kapatacağım. Senden dosya azaltacağım. Ben işimi bitirmek istiyorum. Sen 3 gün geciktirdikçe o dosyada faiz işlemeye devam ediyor. Ayağına kadar gelmişim, talebi atmışım. Ben kapak hesabı alamıyorum mesela.
Evet.
Kötü.
Kötü. Ya aslında bu avukatların sürekli beklemesinin nedeni şu. Yani herkesin işi tıkırında gidiyor. Hiçbir şey yapmasalar da herkes ayın sonunda maaşını alır. Yani ama
Evet.
Evet.
kim maaşını alamaz ya da kim parasını alamaz o iş yapılmadığı zaman?
Tahsil edemeyince.
Avukat.
Evet.
Yani avukat o işin peşinden koşmazsa para kazanamaz, hayatını geçindiremez. Ama orada çalışanlar, orada memurluk yapan veyahut da hakim savcısı bir şekilde o dosyaya bir gün bakarım. Nasıl olsa bu dosya benden çıkacak bir gün diye düşünüyorlar ve o yüzden avukatlar daha çok bekliyor bence.
Evet.
Evet.
Bir de duruşma saatlerinin verilmesiyle de alakalı bir sıkıntı var. Mesela ben bir kere gittim. 9 duruşması var. 9'u 1 geçe, 9'u 2 geçe, 9'u 3 geçe ve hani bunun zaten alınamayacağı belli.
Evet.
Tanıklı mesela bir de bazıları.
Evet ve bunu engelleyen bir sistem yok galiba. Yani bunun en azından duruşmaların arasında 15 dakika bir zorunluluk olması lazım ki hani biraz daha tıkırında işleyebilsin.
Evet. Ya, mantık çerçevesine uysun. Ya da mesela en basiti 9 duruşmam var. Sen doğal olarak 8'e 50 geçe kalemin önünde, duruşma salonunun önünde bekliyorsun. Saat 9.10 oluyor. Mahkeme salonu kapalı.
Başlamıyor.
Evet.
9.20 geçiyor kapalı. 9.30 kapalı. 10'da duruşmalar alınmaya başlıyor. Neden? Çünkü birileri çocuğunu okula bırakmış ve öyle gelmiş mesela.
<laughs> Evet.
Ve bu bunun rutini mesela.
Evet.
Bunu kalem biliyor. Diyor ki işte çocuğunu okula bırakıp öyle gelecek. O yüzden bu saatte başlıyor. Neden 9'da duruşma koydun? Yani biz 9'da oraya gelip seni beklemek zorunda mıyız? Ya da mesela çocuğunu bırakıyor, hadi çok makul. Başkalarının sebebi de yok.
Benim bir tane çok saçma bir sebebim vardı. Yani sebepli bir olayım vardı. 9 duruşmasıydı. Saat işte 9.30-10 gibi falan oldu ve hani tıklıyoruz tıklıyoruz hiç kimse açmıyor. Artık hani rahatsız etmek için sürekli tıklamaya başladım. En son içeriden kapıyı açtılar, dediler ki avukat hanım dünkü maçı izleyemedik ve cidden bunu yaşadım yani. Dediler ki dünkü maçı izleyemedik, biraz müsaade ederseniz bir izleyelim dediler. Biz böyle şok içinde kaldık yani. Hani o çocuk falan o yüzden biraz daha makul geliyor, evet.
Makul geliyor değil mi? Yani diyorsun en azından sebebi varmış, evinde uyumuyormuş.
Ayıp.
Çok ayıp.
Evet.
Çok ayıp.
Dediğimiz gibi yine daha önceki videolarda söyledim ama yargı 3 ayaklı arkadaşlar ve bunlardan biri avukat.
Savunma.
Biz kimseyi beklemek zorunda değiliz. Bu konuda da geçen bir meslektaşımız bir gruba şey yazdı. Ben dedi beklemiyorum dedi. Duruşmamın saati geçtiğinde dedi ben mazeret atıyorum dedi. Sonrasında arıyorlarmış. Avukat da şey diyormuş. Benim vaktim de en az sizin kadar kıymetli. Ben duruşma saatinde oradaydım ve siz orada yoktunuz. Ben o yüzden bu duruşmaya katılmayacağım. Diğer duruşmaya gittiğinde de mesela bunu zapta geçiriyormuş.
Ya çok güzel ama şöyle bir problem var.
Ama mağdur olan yine müvekkil oluyor.
Aynen.
Evet, ondan korktuğumuz için bu toplara giremiyoruz.
Aynen.
Ben inşallah bir gün serbest avukatlık yaparsam bunu yapmak istiyorum ama.
Ya daha zor serbest avukatlıkta bunu yapmak
Evet,
Ben kendi
tabii.
serbestte çok
Bunu çok zor.
param değil mi?
Yani müvekkile şey diyemezsin.
çok zor.
Ben onu bekleyemedim, çıktım diyemezsin.
Evet.
Gerçi evet, bahseden üstadın müvekkili de yanındaydı.
Evet.
Artık adamla gidiyorsun, yok bekle bekle bekle. Nereye kadar bekleyeceksin ki?
Tabii.
Her şey geçti, mesela cezaevine gireceğiz. Bekle bekle bekle. Ben geçen hafta gittim cezaevine, Silivri'ye. 6 saat bekledim. Görüşe girmeye 6'da gittim. Yemek sayım oluyor bir 7-8 gibi. 12'de girdim ve artık 12'de girdiğimde de utandım. Hani uyuyor mu uyumuyor mu? Şimdi uyandırıyorum, ne için uyandıracağım vesaire. Alan dar, çok fazla insan tutukluyorsunuz. Biz bunları görmek istediğimizde de çok fazla yığılma oluyor ve avukat yine bekliyor. Oradaki memur yine kahvesini içiyor, çayını içiyor. İşte çok yoğunuz falan oluyor.
Evet.
Evet.
Onlar da yoğun, bir şey demiyorum ama nedense bekleyen orada 6 saat boyunca ayakta dikilen avukat oluyor. Bir de orada otomat falan da yok, dışarıda çıkıp gelemiyorsun.
Takılan.
6 saat açlıktan öldüm, adamın yanına girdim görüşe. Karnım gurulduyor abi benim. Ya
Çok iyi ya.
Hı.
gerçekten karnım gurulduyor ve suyu nerede içebildim biliyor musunuz? Görüşe girdiğimde içebildim. Orada su sebili var ya, yukarıda yok çünkü.
Evet. <clears throat>
Başka nerede bekliyoruz?
Tapularda bekliyoruz ve sonunda bir de yani beklediğimize de değmiyor. Sonunda yine bir kavga oluyor illaki ve işlerimizi de yaptıramamış oluyoruz o kadar beklememize rağmen.
Tabii.
Çünkü sürekli bir her şeyde özel vekalet diye bir şey çıktı sanırım, yani keyiflerine göre. Belge inceleme hakkımız var ama mesela gidip belge incelemek istediğimiz zaman diyor ki bununla alakalı özel vekaletiniz var mı?
Bankalarda oluyor ya anahtar sokma yetkisi, anahtar çevirme
Evet, <laughs> ona
Evet.
yetkisi, kapak açma yetkisi.
geldi artık.
Yani saçmalık.
Evet.
Saçmalık gerçekten.
Tamamen avukatın işini nasıl kısıtlayabiliriz, avukata nasıl işini yaptırmayız, nasıl belge inceletmeyiz, bunun üstüne kurulu bir sistem. Herkes her şeyden çok korkuyor ve nedense sözleri bir tek avukata geçirmeye çalışıyorlar.
Evet. Çünkü bir tek avukatın ta geçirebiliyor. Bir gün bir ceza mahkemesinin duruşma salonunda önünde bekliyordum. Yani oldu gene bir 4-5 saat oldu.
Hı.
Orada artık biliyorsunuz şey olur yani oradaki avukatlarla artık samimi olursun. Niye bekliyorum senin dosyan ne falan.
Aynen.
Bir tane böyle yaşlı bir beyefendi vardı. Dedim herhalde bu üstad avukatlardan biri falan. Bir konuşuyoruz. Dedi ki ben eski dedi Asliye Ceza Hakimiyim dedi. Çok uzun yıllar hakimlik yaptım. Bıraktım avukatlığa geçtim. Ben dedi şey ki hakimlik yaparken de dışarı hiç düşünmezdim dedi. Yani dışarıda kim ne yapıyor, nasıl gidiyor. Yani ben diyor zaten bana kalsa diyor avukata bile gerek yoktu diyor o zamanlar. Çünkü diyor ben zaten yargılamayı ben yapıyorum. Delili ben topluyorum falan.
Sonra avukat oldu.
Evet.
Sonra avukat olmuş. Ya diyor burası çok farklıymış ya diyor. Burada beklerken diyor insan çok fazla şey anlıyor diyor. Dedim yani illa bu tarafta mı olmak gerekiyor?
İşte.
Evet.
O yüzden bence biraz avukatlık yapmaları lazım. Sonra geçmeleri lazım bence.
Hakim savcı olmadan.
Evet, yani empati kurabilmeleri için.
Ya da böylelerini sonradan avukat olmak istediklerinde küçük engeller, küçük zorbalamalar.
Yapmamak lazım. <laughs> Minicik.
Yani
Tanıklı duruşma beklediniz mi mesela?
çok.
O çok uzun süre.
Tanıkla beklemesi en
<laughs>
Evet. Ay çok kötü hani aşağıya inip bir şey yapıyor musun?
kötüsü. Hep bir işim çıkmış numarası yaparsın.
Ben yapamıyorum.
Evet, ben çok yapıyorum.
Ben asla bırakamam tanığımı.
Ben yaparım yaparım.
Ben de yani ilk önce hemen onun yanına giderim çok süre olsa bile gelmişse. Önce bir dosyayı konuşuruz mesela 10-15 dakika konuştuk. Baktım 40 dakika var. İşim olmasa bile derim ki benim bir işim vardı hemen. Yani giderim dolanırım falan.
<laughs> Şey
Tanıklar lütfen bunu izlemeyin. <laughs>
şey bende o şeyde de oluyor. Müvekkil geldiği zaman işte duruşma bitti. Bir şey yapalım, bir çay içelim. Benim çok işim var diyorum. Yani ben şu adliyede biraz daha dolaşacağım diyorum.
Evet,
O sırada onun gitmesini bekliyorum. Arkasından ben gidiyorum falan.
Ya işçi vekilliği yaptığım sırada ben abi gidiyoruz.
evet yani.
Şimdi 55-60 yaşında adamlar ustalar ve hani ben <laughs> bir yerden sonra konuşmaya çalışıyorlar.
Evet, evet,
Çok sıkılıyorlar. Ben de sıkılıyorum ama ortak hiçbir paydada buluşamıyoruz.
evet.
Evet.
Dünyanın en saçma sapan ortamı, ben çok geriliyorum öyle şeylerde.
O yüzden direkt kaçacaksın.
Aynen direkt direkt direkt.
Onu ben yeni fark ettim ya. Yapabilirim onu bir dahakine. Şey derim, Ali beni bir arasana. <laughs>
<laughs> Direkt.
Evet.
Ben bir gün Büyükçekmece'de keşif bekledim. Bu anıyı sana anlatmıştım herhalde ama Merve'ye de anlatayım. Stajımın ikinci 6. ayındayım. Kadıköy'den Büyükçekmece'ye gittim. 9'da keşfim var. 6'da çıktım evden.
Hı hı.
9'da çünkü keşif. Gittim. Koştura koştura bir de Büyükçekmece'de 3 tane farklı yerde onu karıştırdım.
Hı hı.
Taksiye bindim gittim vesaire.
Hı hı.
Kalemi arıyorum deli gibi. Kalemde kimse yok.
Hı hı.
Kalemin kapısı da kapalı, kilitli. Dedim ki eyvah gitti. Yani daha yarım saat var ama yoklar. Neyse işte aşağıya indim. Araç şeyleriyle konuşuyorum falan, yok dediler, buradayız. Yukarı çıktım, tekrar arıyorum. Başka bir odaya girmişler. Kahvaltı yapıyorlar ve serpme kahvaltı yapıyorlar. Kimse onları rahatsız etmesin diye de kalemde durmuyorlar.
Gitmez o.
Başka bir yerde duruyorlar. Neyse.
Not falan da yok.
Tabii canım hiçbir şey yok ya.
Hı.
Keşfe çıkacağım.
Hı.
Kalem bulamıyorum. O kadar sinirlendim ki böyle 10 kişi falan kahvaltı yapılıyor orada. Dedim ki siz dedim hakime şikayet edeceğim artık burama geldim.
Hı hı.
Dedim hakim nerede ya dedim, hakime şikayet edeceğim dedim.
O da orada.
Bak aynen öyle şey yaptı. Buradayım avukat hanım dedi.
<laughs>
Geliyoruz birazdan dedi. Beni kahvaltıya davet eden yok.
Evet.
Bir saat ben orada beklemişim. Bir özür dilerim yok. Üstüne bir de buradayım avukat hanım, siz geçin biz geliyoruz dediler. İndim aşağıya gene gelmediler mesela. 15 dakika yine bekledim. O kahvaltı faslı toparlandı, bir son çaylar içildi. Ya ben böyle rezalet bir şey görmedim. Yani avukat oraya gelmiş. Keşif bekliyor. Saatinde gelmiş. Sen orada kahvaltı yapıyorsun.
Evet maalesef öyle.
Serpme kahvaltı yapıyorsun ya. Olacak iş değil yani.
En azından kahvaltıya çağırabilirsin.
Evet.
Ya en azından bir çay ikram edilebilirdi
<laughs>
Evet, biz keşfe gitmiştik.
bana.
Viaport AVM'deydi. Orada da mesela keşfi yaptık. Sonrasında da onlar da direkt dediler hani bir yemek yiyelim, öğle yemeği sanırım. Onda da mesela beni hiç davet etmediler.
Memurun bir öğle yemeği yemesi lazım.
Yani ve yanlarında sadece tek avukat ben. İlk defa tek keşif vardı. Bir kişiyim yani hani en azından 2-3 avukat olsa neyse diyeceğim yani tek kişiyim. Beni çağırmadılar, kendileri ayrıca gittiler.
Ama boş ver, ne yapacaksın
Ben şey yapıyorum ya.
Allah'tan toktum yani.
gülüm. <laughs>
Kendimi zorla davet ettiriyorum bazen ya. Ben de geleyim diyorum.
Keşifte de çok bekleniyor bu arada.
<laughs>
Sıralı çıkılıyor ya.
Tabii.
Ve
O 5. sırada mısın, 6. sırada mısın? Bekle Allah bekle.
sabah belli oluyor.
Aynen sabah hemen şoförle bir konuşman gerekiyor ayarlamak için.
Şey güzel oluyor ama ya. Haciz arabasında uyuyarak gitmek. Ben çok seviyorum onu yani. Böyle mesela 6. 7. sırada artık uyu sıra gelene kadar.
Evet.
Ben artık şey yapıyorum. 6. 7. sıradaysam kalemin insafına bağlı olarak canlı konum attırıyorum.
Yani o da güzel evet.
Evet, o güzel. Ben de gitmiyorum artık ya.
O zamanlar gidiyorum yani.
İşim. Hı hı.
Benim tabii ben geçen videolarda anlattım. Benim patronum 45 senelik avukat ve şey der o. Hani keşif arabasında, haciz arabasında bulunur. Orada bir şeyler konuşulur, bir şeyler olur. Haberin olsun der yani.
<laughs> Ali
<laughs> Ajan
Yani
<laughs> ölüm uykusuna
geldi.
<laughs> ben o sırada yani sabahın dediğim gibi altısında kalkıyorsun, yedisinde kalkıyorsun, oraya koştur koştur gidiyorsun.
yatmış.
O arabayı gördükten sonra yani çok da umurumda değil benim ne konuşuldu.
Evet, direkt o yükü getiriyor zaten o araba.
Enteresan bir özelliği var o arabanın. Bir de bir ayrı bir müzik çalar oradan böyle bir <laughs> yani radyodan bir müzik geliyor.
Benim keşif saatiyle ilgili olarak geçen hafta bir başıma bir şey geldi. Onda da saat 4.14'te keşif yazıyordu. Sonrasında da sabah bizi aradılar. Pardon, bir önceki gece aradılar. Dediler ki sizinkine önce gideceğiz, sabah 9'da gelin.
Benim de sabah 9'da bir anahtar teslimi dosyam vardı. Ona sabah 6 gibi evden çıktım. 7'de oraya gittim. 9'da adliyeye gittim. Dediler ki biz sırayı değiştirdik. Öğleden sonra çıkılacak.
Uy.
Ve öğleden sonra da benimkini de en sona atmışlar saat 5'te. Neyse dedim, arabada beklemeyeyim, hani işimi yapayım falan. Sonra dediler ki biz sizi arayacağız. İşte numara kendileri söyler. Ben teklif dahi etmedim. Biz sizi arayacağız falan. Numarasını aldım. Kendi numaramı verdim. Beni asla aramadılar. <laughs> Ben oraya kendim önceden gitmiştim. Geldiklerinde gördüm. Aradım. Sonra beni karşıdan gördü. İşte öyle el sallıyor ki ben de sizi arayacaktım falan dedi.
Aynen, aynen kanka arayacaktın beni.
Böyle yani gerçekten çok saçma.
Ha bak bir de şey var. Şimdi ben ertesi gün duruşmaya gideceksem şey yaparım. Bir bakarım mazeretli hakimler listesi var biliyorsunuzdur, açıklanıyor ya da kalemi bir ararım.
Evet.
Yarın hakim olacak mı? Kalem açtı açmadı artık hani Allah'a emanet ama açıyorlar bazen. Hakim var mesela diyor, diyelim ki. Ben kalkıyorum gidiyorum duruşmaya.
Yok.
Hakim yok.
Evet.
Hakim gelmemeye karar vermiş. Ve yani bunu biz mazeretli hakimler listesinde göremiyoruz. Şey diyor, istediğiniz bir saat varsa bir de bana lütfediyor orada. İstediğiniz bir saat varsa oraya not alın. O saate verir hakim bey falan diyor böyle.
Evet ya.
Ve
Benim
Bizim
hakim gelmiyor ve duruşmayı da hani madem hakimin gelmemesinden kaynaklı bir duruşma ertelenecek.
sen niye mazeret atıyorsun?
Evet, bir o zaten sıkıntı. Bir de madem hani bir hafta sonraya ver mesela. Hakim gelmiyor, duruşma yine 6 ay sonraya erteleniyor.
evet evet.
Evet, benim de Şubat'a attılar mesela geçen ayki duruşmamı.
Evet.
Aşırı tat kaçırıcı. Şöyle biz işimizi özen göstererek yapmaya çalışıyoruz. Ama bu işi birlikte yaptığımız insanlardan da aynı saygıyı, aynı mesleki nezaketi bekliyoruz.
Tabii.
Çünkü bir şeyleri yokuşa sürmek kolay ama iş halledilsin istiyoruz. Bu kadar dosya yığılmasının sebebi avukatlar değil. Aksine bence neyin olduğunu gayet farkındayız. Biraz hassasiyet talep edelim.
Evet ya şu en azından olabilir. Yani ben mesela bekliyorsam bazen hakim de beni beklesin ya. Hani ben 5 dakika
Asla beklemez. Bir dakika
Mazeretin reddine.
aynen.
kalırsın. Evet, bir dakika geç kalırsın ve dosyan düşer yani.
<laughs>
Aynen 5 dakika ben geç kaldığımda o da en azından beni beklesin. Yani bekleyen hakimlerimiz var, çok güzel hakimler de var ama bazıları hani
Evet. Çok düşük bir oran <laughs> maalesef.
ayıp gerçekten. Yani dediğim gibi bu iş yani tek taraflı yapılan bir iş değil.
Evet.
Bu adalet mekanizması tek taraflı çalışmıyor. Öyle olsaydı tamam herkes işini gücünü bıraksın, hakim olsun, savcı olsun yapsın ama öyle olmuyor maalesef.
Hı,
Bu taraf da var. Bu tarafı da bilmek gerekiyor.
evet.
Evet.
Dosyaların yığılması sebebi avukatlar değil demişken daha yeni başıma bir olay geldi. Bir hakimi ben şikayet ettim Hakimler Savcılar Kurulu'na. O da beni baroya şikayet etti bu sebepten dolayı.
Şikayet ettiğin için mi şikayet etti?
Yok.
Hı.
Ben o beni şikayet edeceği için hani ben de onu şikayet etmiş olayım diye ettim aslında. Hatta bunu ben işte baro gruplarına falan da yazmıştım, belki görmüşsünüzdür. Duruşmanın sonuna gelmiştik. İşte orada takvimden normalde bir duruşma gününe usulen de olsa bir bakılması gerekiyor. Duruşmayı çok çok uzak bir tarihe attı. Keşfi 6 ay sonra attı, duruşmayı da 1 yıl sonraya kadar gibi bir süre attı.
Sulh hukuklarda zaten ileri bir tarih atılıyor.
Tabii.
Bunu biliyoruz ama bu kadar değil yani. Ben de hakimden takvime bakmasını rica ettim. Dedim ki takvime bir bakabilir misiniz? Belki boş gün vardır dedi. Ben baktım dedi. Ben kere bakmadınız.
Sıradan veriyoruz.
Evet, bakmadınız hani bir bakabilir misiniz dedim. Dedi ki siz bu kadar dava açmasanız dedi bu kadar yoğunluk olmazdı. Her şeye dava açıyorsunuz dedi. Oradan işte bir tartışma çıktı. Birazcık sesler yükseldi. İşte birbirimize tutanak tuttuk. Yani dostların çok olmasının sebebini de avukatlar olarak görüyorlar yani.
Özür dilerim hak savunduğum için.
<laughs> Evet gerçekten.
Çok affedersiniz. <laughs> Çok affedersiniz. Müvekkilimin evinin kirası 3000 lira diye çok özür dilerim yani.
Bu ayıp.
Rezalet ya.
Evet gerçekten.
Hakikaten ayıp.
Aksine belki sürekli mazeret almasalar, sürekli tatile gitmeseler belki bir şeyler daha hızlı yürür yani.
Ya üç kere şey yani gelmeyen hakim oluyor ya. Üst üste üç kere gelmeyen hakime denk geldim ben. Müvekkili anlatamıyorsun bir yerden sonra.
Evet.
Bir tane bizim bir İranlı müvekkilimiz vardı. Yani adam diyor ki İran'da bile bu kadar beklemiyorsun diyor ya.
<laughs>
Yani İran'da bile bu işler daha hızlı bitiyor.
Molla bakmıyor mu abi orada?
Aynen. Daha hızlı bitiyor diyor.
<laughs>
Bir de insanlara anlatamıyorsun yani. Müvekkille anlatamıyorsun.
Evet.
Bu duruşma olmadı. Gelecek duruşma 6 ay sonra.
Evet.
Ya şey bile çok sıkıntı. Ne zamana çözülür diyorlar mesela. 2 yıldan aşağıya tarih söyleyemiyorsun.
Tabii.
Adamın bütün yani hakkını arama şeyi bitiyor.
Evet, hevesi kalmıyor.
Hem masraflar çok yüksek hem diyor 2 yıl sonra ediyorsun istinafı var, oyu var, buyu var.
<clears throat>
Eh diyor yani hakkını aramaktan vazgeçiyor. Bu bekleme işi gerçekten sıkıntı. Yargıyı da bizi de çok büyük sıkıntıya sokuyor. Bundan çok muzdaribiz ve bunun nasıl çözüleceğini de aslında dediğin çözüm benim çok hoşuma gitti. Bu duruşmaların arasına 10'ar dakika konması en azından avukatların bu kadar beklemesinin önüne bence geçebilir.
Evet. Hı hı. Ya da mesela bazı dosyalarda her şey tamamlanmış oluyor. Mesela hakimler ara ara inceleyip mesela bazen duruşmaları öne çekebiliyorlar hani kendi inisiyatiflerine bağlı olarak. Bizim mesela bir dosyamızda tüm deliller artık toplanmıştı ve hani artık 8 ay sonra falan duruşma var. Onu mesela öne çekip aslında bitirebilir. Dosyada toplanacak hiçbir şey kalmamış. Ya da mesela iş dosyalarına tanıklar haricinde hep belgelerin gelmesi aslında. İş dosyaları bence bir yıl bile sürmeyecek dosyalar. Onlar da sürmemesi de gereken dosyalar.
Sürmemesi de gerekiyor aslında, evet.
Mesela tanıktan sonra çok kısa bir süre verip o belgeleri hızlıca toplayıp mesela bitirebilirler ama
Duruşmayı verirken sana iyi sen müdahale edebilirsin. Bana hiç sormuyor mesela yani kalem orada kapatıveriyor zaptı bir anda. Duruşma günü saate atamış. Ya ben Büyükçekmece duruşmasına 9'a giriyor oluyorum yine.
yani film şeridi gibi hemen gözünün önünden geçiyor.
Evet. Sonra bir de şey var. Zaptı yaptan alırsınız avukat hanım var. En sevdiğim hani asla kağıdımız israf olmasın.
Evet.
Öyle. Beklemek istemiyoruz.
Evet.
Hepinize esenlikler diliyoruz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bize yaşadığınız problemlerden bahsetmeyi ve videolarımıza dahil olmak isterseniz, Genç Savunma'ya dahil olmak isterseniz bize yazmayı unutmayın. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.